Pensetler nerede abla?
Pensetler nerede? Ben şu şey odasından getirdim.
Bak yine yemişler, görüyor musun?
Ayşe abla pensetler.
Hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor ya, bak yine yemiş. Penset. Penset geliyor mu?
Geliyor geliyor. Ver bana. Ver aşağı. Hmm. Bak. Böyle içine içine kaçıyor. Tamam mı? Onları bir pensetle teker. Böyle diş fırçasıyla da müdahale edebiliyoruz. Diş fırçası da güzel uyarılıyor.
Landırdın mı hiç?
Şöyle.
Plastikten raporlandırdın mı? Nereye atıyoruz Ayşe abla?
Efendim? Kirli kavanozu.
Direkt
Bugün aldığınız görüntüler larva uygulaması ile alakalı. Buna e, literatürde mago terapi deniyor. Özel bir sineğin e, yumurtaları sterillenmiş bir şekilde İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi Mikrobiyoloji Laboratuvarı'ndan tarafımıza yönlendiriliyor. E, bu biraz fantastik ve çok spesifik bir yöntem. Türkiye'de çok az merkezde uygulanıyor. dört veya beş merkezde uygulanıyor. Bütün açık yaralarda uygulanabiliyor. Fakat özellikle diyabetik ayak dediğimiz hasta grubunda bu tedavi yöntemi uygulanabiliyor. E, bu tedavi ne yapıyor? Biz e, iplikçik kıvamında olan çok ince boyuttaki larvaları yaranın içine koyuyoruz. Uygun ortamı ayarladıktan ve hazırladıktan sonra e, oradaki çürümüş dokuları larvalar ürettikleri bazı enzim ve hormonlarla e, eritip yutuyorlar. Bir yandan oradaki mikropları da e, öldürüp yutuyorlar ve ürettikleri bazı enzim ve hormonlarla o bölgenin e, yara dokusunun iyileşmesine yardımcı oluyorlar. Biz de bunun dışındaki diğer yöntemlerimizle işte sigara bıraktırma gibi veya işte şeker oranlarının düzeltilmesi gibi aile hekimliğinin diğer verdiği imkanlarla beraber o yaranın iyileşmesini sağlıyoruz. Kronik yaraların iyileşmesini sağlayıp o bölgenin kesilmesini engellemeye çalışıyoruz.
Yaklaşık bir, bir seneden beri bu ayağım için çekiyorum ama İstanbul'da yani şey yaptım, tedavi gördüm halde bana böyle bir tedaviden haberdar etmedi bir doktor. Gitmediğim hastanede kalmadı. Nereden baksan iki yüz elli üç yüz milyarda para gitti. Şu anda çok güzelim yani. Ya İstanbul'da bana ayağımı çek dediler. Ben kaçtım geldim bu tarafa. Oğlum beni burada o kendisi memur dedi oğlum babam dedi baba dedi geldi e, buradaki hastaneler daha iyidir. Buraya getirdi. Yaklaşık iki aydır da yani rahat rahat koşmak derecesine geldim yani.